Şimdi yansımadan bahsedeceğiz. Yansımadan bahsederken ışığın bir engele çarparak tekrar aynı ortama geri dönmesi olayına biz yansıma diyeceğiz. Işığın yansıması. Çünkü sadece yansıma olayı ışığa ait değil, dalgalara ait bir özellik. Zaten ışık da bir elektromanyetik dalga tayfı içerisinde yer alan bir bölgede yer alacak. Dolayısıyla baktığımız zaman bu elektromanyetik dalgaların hepsi bir engel ya da dalgaların hepsi bir engele çarpıp tekrar geri dönüyorlar bulundukları ortama, biz buna yansıma diyoruz. Işığın yansımasında da ışık engele çarpıp tekrar aynı ortama geri dönüyor ve ışığın yansımasından bahsediyoruz. Şimdi ortam değişmediği sürece dalgaların hızı değişmiyordu. Dolayısıyla ışığın hızı bu durumdan etkilenmiyor. Kaynak değişmediği sürece frekans ve periyot değişmiyordu. Dolayısıyla ışığın frekans ve periyodu da değişmemiş olacak. Burada değişen sadece ışığın doğrultusu olmuş olacak. Şimdi yansıma kanunlarımız var. Yansıma kanunlarına baktığımız zaman şöyle düşünmemiz gerekiyor. Şimdi buradaki temel kavramlardan bir tanesi şu. Bakın, bu bizim yansıtıcı yüzeyimiz ve oraya gelen bir ışından bahsediyoruz. Burada bizim için önemli olan, çok çok önemli olan şey normali çizebilmek. Normal dediğimiz doğrultu hayali bir doğrultu. Ve hayali doğrultumuz düzleme dik olacak. Yansıtıcı düzleme dik olacak. Ama istediğiniz yerden çizebilirsiniz. Bize lazım olan yer ışığın bu engele çarptığı yer. Yani yansıtıcı yüzeye çarptığı yer. Gelen ışınla bu yüzeyin çakıştığı, kesiştiği noktayı işaretliyorum. Ve buradan bu düzleme hayali bir dik doğrultu çiziyorum. Bakın, bunu ben çizeceğim ya da siz çizeceksiniz. Biz bu doğrultuya normal diyoruz. Şimdi devamını yapalım. Bakın, bu bizim gelen ışığımız ve bu gelen ışının normalle yaptığı açı ve buradan gelen ışığımız çarptıktan sonra yansıyacak. Biz buna da yansıyan ışın diyeceğiz. Ve buradaki açıya da dikkat edelim. Şimdi buraya ben alfa ve beta diyeyim. İleride bunları düzenleyeceğim. Buraya da x ve y diyelim. Unutmamam gereken neydi? Normal düzleme dikti. Yani beta ile y'nin toplamı 90, alfa ile de x'in toplamı 90 aslına bakarsak. Şimdi birbirinden farklı açılar verdik. Farkındayım. Ben birazdan bunları kural içerisinde düzenleyeceğim. Şimdi kurallarımdan birincisinden bahsedelim. Birinci kuralım şu. Yansıma kanunlarının aslında temelde iki tane kuralı var. Şimdi onlardan bahsedeceğiz. Birinci kuralımız sözel bir kural. Gelen bir ışın, yansıyan ışın ve düzlemin normali, bunlar aynı düzlemde olmak zorundalar.
Yani gelen ışın, yansıyan ışın normal X, Y düzlemi üzerindeyse bütün hepsi, yansıyan ışın Z düzleminde olmaz yani. Hepsi de aynı düzlemde. Yani X, Y düzleminde ise X, Y düzleminde devam etmeli. Başka bir düzleme geçmemeli. Şimdi gelelim bir diğer önemli kuralımıza. Burada yansıma kanunlarındaki temel kuralımız, aslında bizim kullanacağımız kuralımız şu. Buradaki gelen ışının normalle yaptığı açıya biz gelme açısı diyeceğiz. Buradaki yansıyan ışının normalle yaptığı açıya yansıma açısı diyeceğiz. Gelme açısı, yansıma açısı. Ve bilmemiz gereken şey şu. Yansıma kanunlarından en önemlisi, zaten iki tane var dediğimiz gibi, gelme açısı eşit olacak yansıma açısına. Yani alfa eşittir beta demek lazım bizim sorumuzda. Şeklimizde daha doğrusu. Peki devamını getirelim. Ne demiştik? Bu tarafın tamamı 90, bu tarafın da tamamı 90'dı. Madem bunlar ikisi birbirine eşit, o zaman ne olacak? X ve Y açıları da birbirine eşit olacak. Dolayısıyla X de Y'ye eşit olmak zorunda. Şimdi aslında bu yazacağımız bir kural değil. Ama kuralın bir uzantısı. Hangi kuralın bir uzantısı? Bakın bu kuralın bir uzantısı. Eğer bir ışın normal üzerinden geliyorsa, gelen ışının normalle yaptığı açıya biz gelme açısı demiştik. Yani 0 derecelik açıyla geliyor. O zaman yansıdıktan sonra da 0 derecelik açıyla yansıması lazım. Yani normalin üzerinden yansıması lazım. Bu yine sorularda kullanacağımız önemli bir kural. Eğer ışın yüzeye dik geliyorsa ne olacaktır? Kendi üzerinden geri dönecektir. Kendi üzerinden geri döner. Bu önemlidir. Eğer bir ışın yüzeye dik olarak gelmişse çarptıktan sonra yüzeye kendi üzerinden geri dönecek şekilde yansıyacaktır. Şimdi örnekler bahsedelim ve bunu uygulamaya çalışalım. Şimdi bir X ışınımız var. Bu X ışınımız önce X aynasına çarpıyor. Sonra buradan yansıdıktan sonra Y aynasına çarpıyor ve oradan yansımasını istiyoruz. Ama son yansımada bir kural verdik. Dedik ki bu yansıyan ışınımız I'ya paralel olarak yansıyor. Şimdi arayı nasıl çizdiğimiz önemli değil. Yani biz son kısmı düzenleyelim. Şimdi I'dan bu X aynasından yansıdığı ışınımız kafamıza göre yansıttık bakın. Ama yansıma kanunlarını unutmayın. Hani o temel kurallarımız geçerli. Sonra buradan yansıyacak ama yansırken de bu I ışınına paralel olacak şekilde yansıtacak.
Şimdi burada matematik yapacağız biraz ve alfa açısını bulmaya çalışacağız. Şimdi bildiğimiz kurallar neydi? X açısı Y'ye eşit, gelme açısı da yansıma açısına eşit. Bildiğimiz temel kurallar. Yani mesela ben buradaki hani yüzey X yüzeyi olduğu için bu açıya X diyorsam o zaman bu açı da X olmalı. Şuradaki açılar X, Y açıları. Ben buradaki açıya Y diyorsam aynı şekilde buradaki açı da Y olmalı. İkinci kural. Aynı mantık. Şimdi devamında ne biliyorum? Devamında burada şu açının tamamı 180 derece doğru açı olduğu için 180 eksi 2x. Bu açının da 180 eksi 2y olduğunu biliyorum. Ve bakın iki paralel doğrultu var. Aralarında açılar var ve bunların toplamının 180 derece olduğunu zaten biliyoruz. Şimdi yazalım. İki tane denklem elde edeceğim. Onlardan birincisi bakın şu. Bu ikisi doğru birbirine paralel olduğu için aralarındaki açıları gördük. Bu iki açının toplamı 180 derece eşit olacak. Yani onu yazalım. 180 eksi 2x artı 180 eksi 2y. Bunların toplamı 180 derece. Bu paralellikten geldi. Şimdi bunun devamını getirelim. Buradaki 180'ler birbirini götürsün. Eksi 2x ve eksi 2y eşitliğin diğer tarafına atalım. Yani 180 eşittir 2x artı 2y. Ve buradan x artı y'nin 90 olduğunu görelim. Şimdi hemen şuradaki üçgenime geri dönüyorum. Bakın burada bir üçgen var ve üçgenin iç açılarının toplamının 180 derece olduğunu görüyorum. Yani alfa artı x artı y açımız var. Bakın görebiliyoruz şu üçgenimizde. Üçgenin iç açılarının toplamı 180 derece olacaksa ve x artı y'nin de 90 olduğunu madem ben biliyorum, o zaman ne olacaktır? Alfa açısı da 90 derece olacaktır diyoruz. Gördüğünüz gibi aslında bir üçgende açı gibi, çokgende açı gibi bir matematik sorusu olmuş oldu. Temel kuralımızı unutmamak gerekiyor. Temel kuralımız ne olacak? Bakın burada yansıma açılarının nasıl kullanıldığını bilmek gerekiyor. Ona dikkat edelim. Bu hani yeni nesil matematik sorularında kullanılan tipte bir örnek aslına bakarsanız orada da karşınıza gelebilir. Şimdi bir örnek daha yapalım. Baktığımız zaman bu ışının yansımasını istiyoruz. Ve toplam 5 kez yansımasını istiyoruz. Ve bu 5. kez yansıdıktan sonra aynı yerden geri çıkmasını istiyoruz. Yani toplam 5 kez yansıyacak. Aynı yoldan geri dönmüş ve buradan geri çıkmış olacak. 5. yansımayla beraber. Soru umarım anlaşıldı. Toplam 5 kez yansıyacak bu sistem içerisinde ama öyle bir yansıma yapacağız ki 5. yansımasından buradan geri çıkmış olacak. Bakın aynı yoldan aynı yerden yansıyor. Toplam 5 kez.
Şimdi bunu yapalım, yerleştirelim. Şimdi öncelikle dediğimiz gibi yansıma işine bakalım. Şimdi bu ışın böyle geldiği için geri yansıyacak buradan buraya. Şimdi düşünce tarzım şu. Hani temel mantık neydi? Yansıma kanunlarını hatırlayalım. Bir ışının geri tekrar aynı yerden geri dönmesi için dik olarak gelmesi gerekiyor. Ki aynı yerden aynı şekilde geri dönebilsin. Kendi üzerinden geri yansıyabilsin. Acaba diyorum bu ışının buradaki açısı 90 derece olsa, yani ışın buradan geri yansısa, o zaman acaba toplam 5 kez mi yansımış olur? Hani bir bunu kontrol etmem lazım. Bir bakalım ne oluyor bakın. Işın geliyor, çarpıyor, buradan gidiyor. Birinci yansıma olduğunu gördük. Sonra geldi, buraya çarptı, geri döndü. İkinci yansımanın da burada olduğunu gördük. Geri döndü, geldi, çarptı buraya. Buradan geri döndü, gitti. Üçüncü yansıma olur. Toplam 3 kez de aynı yerden geri çıktı. Ama ben 5 kez olsun istiyorum. Demek ki ışık buraya dik olarak gelmiyormuş. O zaman buradan yansıyacak. Yansıyıp gelip bu engele çarpacak. Şimdi ben bunu yapayım, devam ettireyim. Bakın buradan gelip yansıyacak buraya. Eğer buradan geri dönseydi toplamda 5 kez olur muydu diyeceğiz. Bizimki bunu sağlayacak biliyoruz. Ama eğer olmasaydı buradan tekrardan hani 5 değil de 7 demiş olsaydı bu engele yansıtacaktık. İşte 9 demiş olsa tekrar buradan geri düşecekti ve oradan geri döndürecektik. Yani bir yerde bir diklik var geri döndüğüne göre ve bu dikliğin yerini bulmaya çalışıyoruz. Bizim dik olan açımız bakın burası olacak. Buradan geri dönecek. Şimdi bakın 5 kezi nasıl yapıyoruz? Toplam 5 kez yansıtacağız ya. Bakın geldi, çarptı, gitti, birinci yansımayı gördük. Geldi, çarptı, bunu buraya geri döndü. İkinci yansımayı gördük. Şimdi geldi buraya çarptı, geri dönmek zorunda. Bakın üçüncü kez yansımış oldu. Sonra buradan geldi, ışın geliyor. Çarptı, bakın geri döndü bu tarafa. Bakın dördüncü yansımayı da bu engelde yaptı. Sonra geldi bakın ışık tekrar buraya çarptı ve buradan çıktı. Beşinci kez yansımış oldu. Toplam 5 defa yansıtmış olduk ve ışık aynı yerden geri çıkmış oldu. Şimdi ben gerçi burayla uğraşmıyorum şu anda. Hani ama bu bana temelde lazım. Çünkü bir yerin 90 derece olduğunu görmem gerekiyor. Bakın üçgende açı yapacağım sonrasında. Yine yansıma kanunlarını kullanacağım. Ben bu açıyı alfa demişsem bilmem gereken buradaki açının da alfa olduğu. Bakın burası 20, burası 90 ve şurada bir üçgen var görüyorsunuz. Üçgenin iç açılarının toplamının 180 derece olması gerekiyor. Dolayısıyla buraya 70 derece kalacak. Şimdi yansıma kanunları vardı. Bakın ışık gelip buradan çarpıp yansıyordu. Dolayısıyla buradaki açı da 70 derece olacak.
Bakın burada bir doğru açı oluştu şimdi. Doğru açının tamamı 180 derece olacaktı. 70, 70 de buradan 140. Dolayısıyla 40 derecelik açı kaldı buraya. Yine bakın burası 90 derece. Üçgen, dik üçgen bakın görüyorsunuz. 90, 40, 180 derece olması için alfanın da buradan 50 derece olması gerekir deriz. Gördüğünüz gibi basit bir örnek sayılır. Ama basit örneği anlamak lazım. Toplamda 5 kez yansımak ne demek ona bakacağız. Ve kendi üzerinden geri dönmesi, aynı yerden geri, aynı yolu, bakın aynı yoldan geri gelecek ve tekrar geri gelmesi için de bu yüzden bir yerden bir diklik aramamız gerekiyor. Bunu göreceğiz. Şimdi geleceğiz artık düzlem aynaya. Çünkü düzlem aynada biz ışığın yansımasını kullanıyoruz. Ve bu yansıyaraktan ışık görüntü oluşturacak. Şimdi bakalım biz düzlem aynada bir cismin görüntüsünü nasıl çiziyoruz? Önce bundan bahsedelim. Yapacağımız şey kolay. Sadece dikkatli bakmak gerekiyor. Şimdi şöyle yapacağız. Öncelikle nasıl başlıyoruz? Şimdi düzlem aynada görüntü çizerken, yani bunu sadece düzlem ayna olarak düşünmeyin. İleride çukur ayna, tümsek ayna, mercekler, orada da aynı şekilde görüntü çizeceğiz. Cismimizin uç noktalarını işaretliyoruz. Bakın cismimiz çubuk. O yüzden iki noktası var. Eğer bu bir üçgen olsaydı 3, işte dikdörtgen olsaydı 4 tane nokta çizecektik. Yapmamız gereken ikinci şey şu. Her bir noktadan en azından iki tane farklı ışın yollayacağız ve bu ışınları yansıtacağız ayna sistemimizden. Bir daha söyleyelim. Şimdi önce noktaları belirliyoruz. Sonra her bir noktadan en azından iki farklı ışın yolluyoruz ve bu ışınları yansıtıyoruz. Şimdi bunu yapalım. Yukarıdakinden, yani K noktasından şöyle yüzeye bakın aynaya dik bir ışın yolluyorum. Gördük. Peki neydi kuralımız? Gelen ışın geldiği açı dik olarak gelmişse kendi üzerinden geri yansırdı. Şimdi aynı şeyi L noktası için yapalım. L'den de bir farklı ışın yolluyorum. Bakın dik geldiği için kendi üzerinden geri yansısın. Bu birincisi. Şimdi ne demiştik? Her bir noktadan iki tane farklı ışın yollamamız lazımdı. Şimdi ikinci ışınımızı yollayalım. Bakın L'yi buraya yolluyorum. Bu alt noktaya. Ne olacak? Geldiği açıyla geri yansıyacak. Şimdi geldiği açıyla geri yansıtmak için bakın aşağıya şöyle bir kare sistemi daha ekleyeyim. Burada sonuna kadar serbestsiniz. Yani bunu yapabilirsiniz. Aşağıya bir kare sistemi daha ekledim. Bakın geldiği açıyla geri yansıtınca şu köşeden geçecek. Şimdi onu yapıyorum bakın. Bu köşeden geçirdim. Aynı şeyi yukarısı için yapayım. Bakın yine buradan bir ışın yolluyorum. Yine istediğim gibi, yani ben burada 1'e 2'den yolladım. Siz farklı bir yerden yollayabilirsiniz. Bunu da geldiği gibi geri yansıtacağım. Bunun içinde bir kare ekliyorum bakın yine aynı şekilde. Ve buradan geri yansıtıyorum. Şimdi geldik şuraya.
Bir cismin görüntüsü çizilirken ne yaptık? Cismin uç noktalarını belirledik. Her bir uç noktasından iki farklı ışın yolladık. Bakın iki tane farklı ışın yolladık. Ve bu ışınların yansımasından bahsettik. Yansıttık bu ışınları. Şimdi gelelim son noktaya. Eğer bu ışınları, yansıyan ışınlar kesişiyorsa kesiştikleri yerde görüntü oluşacak. Şimdi yansıyan ışınlarımıza bakalım. Nelerdi bunlar? Bakın biri kahverengiyle yolladığımız ışın, biri yeşille. Bunlar kesiştikleri yerde görüntü oluşacak. Şimdi bunların kesişme ihtimalleri yok. Görüyorsunuz birbirinden uzaklaşıyorlar. Eğer bunlar kesişmiyorlarsa bakın aynı şey L'den gelen ışınlar için de geçerli. O zaman yapmamız gereken şey bu yansıyan ışınların aynanın arka tarafına uzantılarını çizmek. Yansıyan ışınların, yansıyan ışınımız bakın buydu. Bunun arka tarafa uzantısını çiziyorum. Şimdi aynısını yeşil ışınlar için de yapalım. Bakın bu ışın böyle yansıyordu. Bunu arka tarafa uzatıyorum. Aynısını bakın bunun için yapıyorum. Arka tarafa uzatıyorum. Bakın ne demiştik? Yansıyan ışınların kesiştiği yerde görüntü oluşuyordu. Eğer bunlar kesişmiyorsa arka tarafa doğru uzatıyorum ve onların kesiştiği yerleri işaretliyorum. Bakın bu sefer kesiştiler. Ve bu aralıkta görüntü oluşacak. Yani benim cismimin görüntüsü bu olmuş olacak. K'da bakın şapka vardı. K'da şapka var yine. L noktası da orası olmuş olacak. Şimdi yaptığımız şeye dikkat edelim bir daha. Ne yaptığımızı bir daha söyleyelim. Cismin uç noktalarını işaretliyorum. Sonra her bir uç noktasından iki tane farklı ışın yolluyorum. Ve bunları yansıtıyorum. Bunların kendileri kesişmeyecek düzlem aynada. Uzantacağım arka tarafa doğru yansıyan ışınları, onların kesiştiği yerde görüntülerini oluşturacağım. Şimdi gelelim şuraya. Düzlem aynada baktığımız zaman görüntünün özelliklerinden bahsedebiliriz. Burada görüntünün özellikleri nasıl olacak? 1. Görüntü sanal olacak. Veyahut da zahiri diyoruz biz buna. Şimdi görüntünün sanal olmasını şöyle anlarız. Eğer bu yansıyan ışınların uzantıları kesişiyorsa görüntü sanaldır. Yansıyan ışınların kendileri kesişmiş olsaydı görüntü gerçek olacaktı. Burasını ileride kullanacağız çukur aynada. Yansıyan ışınların kendileri kesişiyorsa görüntü gerçek, uzantıları kesişiyorsa görüntü sanal. Şimdi bakın diğer bir özellik. Şimdi şunu görebiliyorsunuz. Cismin aynaya olan uzaklığına, bakın şu uzaklığa biz x diyelim. Görüntünün aynaya olan uzaklığında gördüğünüz o da x kadar. Yani 2 birime 2 birim. O zaman ne yazmamız gerekiyor? Görüntü ve cismin aynaya olan uzaklıkları eşit olacak.
Şimdi bir diğer şeye bakalım. Bir diğer özelliğimiz. Şimdi cismimizin boyuna bakalım. Bakın cismimizin boyu kaç birim? 2 birim. Peki görüntümüzün boyu kaç birim? O da 2 birim. Gördük. Yani bu ne demek? Cismin ve görüntüsünün boyları eşittir. Şimdi şöyle bir durumumuz var. Bunun devamında şöyle yapacağız. Şimdi bundan sonra yani görüntüyü çizerken ışınlar yollamayı pek tercih etmeyeceğiz. Yapacağımız şey şu olacak. Görüntü cismin aynaya göre simetriğidir aslında. Ne demek istiyoruz? Yani aynayı bir düzlem olarak düşünürseniz bu cismi bu düzlem üzerine katladığınız zaman oluşan simetriye biz cismin görüntüsü diyeceğiz. Bir daha söyleyelim. Aynanın bulunduğu sistem üzerine, düzlem üzerine cismi katlıyorsunuz ve elde etmiş olduğunuz bu görüntü olmuş olacak. Yani görüntü cismin aynaya göre simetrisidir. Şimdi biz de bundan sonra bunu kullanacağız. Yani görüntünün aynaya göre simetrisini alaraktan cismin görüntüyü elde etmiş olacağız. Şimdi bu örneğimiz üzerinde bu simetri almayı kullanmak istiyoruz. Şimdi cisimden çıkan ışınlar önce K aynasında sonra L aynasında yansıyorlar. Buna göre görüntü nasıl oluşur? Ne demek istiyor aslında? Bu yansıyorlar kısmı şu. Yani cismin önce K'ya göre simetrisini al. Ona göre bir görüntü bul. Sonra bu elde etmiş olduğun görüntünün L'ye göre simetrisini al. Ona göre görüntüsünü bul. Şimdi sorunun şekliyle ilgili bir sıkıntı yaşayacağız. O sıkıntıyı gördük. Hemen o yüzden şu cismimizin şeklini bir düzenleyelim. Cismimizi böyle vermeyelim. De cismimizi şöyle verelim. O sıkıntıdan kurtarmak istiyoruz kendimizi. Şöyle yapalım. Cismimiz bu olsun. Şöyle. Cismimizi bu alalım. Ve bu cismimizin aynadaki simetrisini bulalım. Şimdi yapacağımız şey şu bakın. Cismimiz bu kahverengi çizdiğimiz yer olsun. Şimdi cismimizin iki tane uç noktası var görüyoruz. Şimdi buraya x noktası, bu noktasına da y noktası diyelim. Şimdi yapacağımız şey şu olacak. Öncelikle her bir noktanın yani x ve y'nin uç noktaların simetrilerini bulalım. Sonra bu arayı dolduralım. Aynı burada yaptığımız gibi. Bakın K'nın simetrisi burada. L'nin simetrisi burada. Sonra arasını doldurduk.
Şimdi şöyle yapalım. X'in simetrisini alalım. Nereye göre? K'ya göre. Yani K'nın üzerine katlayacağız. Bakın X'in K'ya dik olduğu yer neresi? Şu hiza görebiliyoruz. Yani şu hiza. Dolayısıyla bunun tam simetriğini aldığımız zaman ne olacak bakın? Şuraya denk gelecek. Yani X'in görüntüsü burada olacak. Şimdi aynı şeyi Y için yapalım. Y'nin simetrisini almak gerekiyor. Yine aynaya dik olduğu yer bakın şu hiza. Buradan uzatıyorum. Bakın 1,5 bölme görüyoruz. Bu 1,5 bölmeye devam ettirelim yukarıya. Bakın yarım ve 1. Dolayısıyla Y'nin simetrisi de burada olacak. Şimdi bu cismimizin görüntüsünü elde edelim. Hangi aynaya göreydi bakın bu? K aynasına göre simetriyi elde etmiş olduk. Şimdi bu elde etmiş olduğumuz simetriyi L aynasına göre bir daha simetrisini alacağız. Şimdi bunun nasıl yapıldığına bakalım. Aynaya göre katlayacağımızı söylemiştik. Şimdi yalnız burada bir sıkıntımız var. Eğer şunu görebiliyorsanız aynamız burada kaldı. Yani aynamız cismimiz aynamızın dışında. Yapmamız gereken şey şu olacak o yüzden. Bu aynayı, L aynasını biraz daha uzunmuş gibi düşünebilirsiniz. Bakın bu sadece simetri alırken kullanacağımız bir uzatma işlemi. Sadece simetri alırken bakın ışın yollarken bunu yapmayacağız. Sadece simetri alırken daha rahat simetri almamız için yapacağız bunu. Ne yapalım bunun devamında? Bu cismi bu ayna üzerine katlayalım. Yani bu doğrultu üzerine cismi katladığımız zaman ne olacak? Bakın bu bir birimlik yerin simetrisi buraya düşmüş olacak. X noktası zaten çakışıyor. Yani son görüntü olarak ne elde etmiş olacağız? Bakın bu. Yani elde edeceğimiz son görüntümüzün şekli de bu olmuş olacak. Ne yaptık? L aynasını uzattık ve cismimizi ayna üzerine katlamış olduk. Simetri alma işlemini umarım anladık. Yapmamız gereken hangi aynamız varsa o aynaya dik olan uzaklığı bulmak ve o dik olan uzaklığı devam ettirmek, aynanın arkasında aynı yere işaret koymak ve sonra cismimizi bu arada birleştirmek. Bakın burada da aynısını yapalım. K'nın aynaya olan uzaklığı bakın 2 birim dik olan uzaklığı aynanın arka tarafına götürdük. L'nin aynaya dik olan uzaklığı bakın 2 birim aynanın arka tarafına götürdük. Sonra K ve L arasını birleştirdik. K'ya da şapka koyduk. Ve cismimizin böylece görüntüsünü elde etmiş olduk.